Merhaba arkadaşlar. Selam aleyküm, aleyküm selam. Benim adım Ozan Şeker. Tanırsınız beni. Bekiköy pazarından. Evet, gördüğünüz gibi bugün bizim Bekiköy'ümüz Kırkyaran Hasköy, bir de Paşalar, bir de Dumanlı. Çok güzel. Allah verdi yağmur. Helal olsun be. Yani ver Allah'ım ver diyoruz biz de. Çok beğendim. Yani çok sevindim. Ben de burada ıslanıyorum ki. Niye? Yağmuru beğendiğim için diye. Bizim tarlamız, ekimizler, köylerimiz seviniyorlar. Bu kadar yağmur yağmadı. Bir gün denk geldi. Biz de bir çıkalım dedik. Bir bakalım dedik. Karapalıklıyız şu anda arkadaşlar. Bekiköyler. Evet. Böyle şu anda gördüğünüz gibi bizim köyümüz çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar.
Ozan kardeşim ne yapıyor?
Ya merhaba İbrahim abim ya.
Ne yapıyorsun sen böyle? <laughs> Hayırdır?
Ya ben de ıslanıyorum burada.
Hayırdır, almışsın hocamı kamerayı, sen ne yapıyorsun? Benim iş yerinden almaya mı çalışıyorsun?
Ya bir çekim yapayım, ben seni bulamadım.
Dur ama yağmur ya, bak ben sana şemsiye getirdim, düşündüm yani, geldim bak buraya kadar.
Çok teşekkür ederim ya. Ya ben ya şu anda onu yapamıyoruz ya, ondan dedim ya. Hayır, nereden geldin? Nereden geliyorsun sen?
Ya bana haber geldi, benden kaçmaz.
Öyle mi?
Bekiköy'de yapılıyorsa çekimler muhakkak benim haberim olur.
Vay be, İyiymiş ya.
Sen almışsın benim kameraman hocamı.
Evet.
Ama bu havada gerçekten çok zor bir çekim olur ama ben söz söylüyorum, bak şemsiyemle geldim.
<laughs>
Ki sen setini <laughs> hazırlamamışsın.
Ben hazırlamadım evet ya.
Ne yapıyorsun şimdi? Ne çekimi bu?
Bu şimdi Bekiköy yağmuru çekimi.
Bir dakika kameraya bak ama canım.
Evet, Bekiköy yağmuru çekimi.
Şöyle kameraya bak. Bekiköy yağmur yağıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Yani çok güzel değil mi İbrahim abi ya?
Dur dur şöyle yanıma gel, ıslanıyorsun Allah.
Islanmam ıslanmam.
<laughs> Şimdi şöyle kamerada. Bana gel, yanıma gel.
Yani ıslanmam ben değil mi?
Heh.
Ben iyiyim şu an.
Ha sen şimdi köyümüzde yağmur yağıyor.
Evet.
Bayağı bir kuraklık geçti ve bunu göstermek mi istiyorsun köylerimize?
Evet. Tabii göstermek istiyorum ya. Bir şöyle bir bakalım dedik ya. Ben çünkü bu sene buradayım ya. Ya bir bakalım dedik ya, ben bir hocayı aldım dedim. Bir çıkan dedim, bir bakalım dedim ya. Çok güzel değil mi?
Ya ben bundan 2 ay öncesinde kadar köyümüzden yağmurlar diye, sonbahar yağmurlar diye öyle bir çekim yapmıştım.
Evet.
Ama güzel başarıların yani böyle istekli olmanı sevindim. Yani ne mutlu sana, yani benim adıma gurur duyuyorum.
Öyle İbrahim abi ya.
Gerçekten yani ileriki zamanlarda köyümüz için kalıcı şeyler yaparsan, yani ki ben umut ederim yani, ille ben değil, ileriki zamanlarda ben köyden gidersem böyle güzel çekimler yapabilirsin. Anılarımızı ileride ölümsüzleştirebilirsin yani.
Evet tabii yaparım.
Çok değerli bir şey bak. Gerçekten çok değerli bir şey.
Tabii senin işine biz bakıyoruz değil mi?
Evet, bu zamana kadar, evet bu zamana kadar 85 videom var.
Yani yardımcı ol.
Yani hepsi farklı farklı konularda.
Tabii canım.
Yeri geldi üzüntümüzü, yeri geldi neşemizi, adetlerimizi hepsini paylaştık. Ama gerçekten yani sen de bir hırs gördüm. Ama ıslanıyor.
Islanmıyorum ama bak sen ya.
Gel şöyle yanıma gel ya.
Ya yanıma gel da.
Çekten Bekiköy yağmurlarım bu.
Bak Bekiköy yağmuru canım. Ver Allah'ım ver işte.
Nasıl? Hocayı nereden buldun?
Ya hoca...
Hocam sen benim kameraman değil miydin? Sen nasıl gittin ya?
Ya ben hocayı kahvede gördüm.
Hı.
Hoca dedim, bin arabaya gidiyoruz dedim.
Ama hoca benim kameraman.
Evet, senin kamerada biz alamayız mı ya?
Hocam.
Ya hem senin kameran hem benim kameram çünkü, değil mi? Öyle değil mi?
Tamam neyse, işimiz şaka da gerçekten.
Değil mi? Yani.
Baya bir kurak geçti. Kuraklık oldu bu sene.
Evet, evet.
Güzel yağmur yağıyor. Arkadaşlar köyümüzün Kaya Palası'ndayız. Koca Dağı diyoruz ya, Kaya Palası. Yazın burada yani köyümüzün doyumsuz seyri, yani oturmak burada, ne bileyim dinlenmek, arabalarımızla olsun.
Aynen.
Köyümüzü doyumsuz seyretmek çok güzel bir duygu ya, böyle anlatamam yani. Gerçekten buraya gelip bunu yaşamanız lazım. Ozan kardeşim işte böyle bir şey düşünmüş. Yani eline kamerayı hocamla beraber almış.
Evet.
Kendince köyün bir şeyler yansıtmak istiyor sizlere. Ben gurur duydum. Gerçekten çok güzel bir şey.
Ben sana bir şey soracağım.
Sonra abi.
Ya sen jandarmayla mı geldin? Ne bunlar böyle bunlar?
Ya ben sana ya benim benden
Neyle geldin sen? Jandarmayla mı? Sen... Ya hocam bir çek şu jandarmayı bir çek de görsün ya.
Evet, karşıda jandarma trafik var.
Karşıda da çok güzel.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet. Neyse Ozan, fazla uzatmayalım, milleti sıkmayalım.
Uzatmadım.
Tamam, şöyle sen de bir kapanış yapalım, tamam mı?
Gidelim mi? Tamam, ne diyelim?
Bekiköy'den
Bekiköy'den, evet, Bekiköy'den.
tüm seyircilerimize selamlar olsun.
Evet, selamlarım olsun arkadaşlar.
Ben İbrahim Akkaş.
Ben de Ozan Çeker.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşürüz bakın.
Bir şey unuttum. Dur. Ben İbrahim Akkaş.
Ben de Ozan Çeker, tamam.
Kamerada Ali Akkoç.
Evet. O bak, onu unuttuk işte.
<laughs> Aynen.
Hocamız Ali Akkoç.
Evet. Tekrar görüşmek üzere. Buradan herkese selamlar olsun diyoruz.
Evet arkadaşlar, selamlar olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Allah'a ısmarladık.
Allah.